Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya ve Milliyetçi Hareket Partisi Pursaklar Belediye Başkan Adayı Süleyman Tamkoç'la birlikte Pursaklar halkını ve esnafını ziyaret etti. Karakaya, Pursaklar halkına karanfil dağıtarak hal hatır sordu. Pursaklar ziyaretinin ardından Akyurt'a geçti. Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya,
Milliyetçi Hareket Partisi Akyurt Belediye Başkan Adayı Hakan Türkdağ ile birlikte seçim otobüsünden Akyurt halkını selamladı.
Karakaya Akyurt esnafını tek tek ziyaret ederek hal hatır sordu.